Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, oyuncuların statları da açıklandı. Ee, bir de yeni gelen haberler de var. Ee, ikinci Dream Collection'da açıklandı. Ee, biraz bunlardan bahsedeceğim size bugün. Öncelikli olarak e, Banner'ın da bulunan oyuncular, bunlar Rate Up dediğimiz e, Banner'da yancı gelen, yancı gelenler Ishizaki ile Napolyon. E, kulübe şey olan, ama tabii ki bu oyunculardan sonra bunu Ishizaki Napolyon'u atmak, yani e, almaya amaçlamak çok mantıklı e, gelmiyor artık. E, şimdi birazdan anlatacağım detaylarına girdiğim zaman e, şu alttaki iki oyuncunun ne kadar e, çöp olduğunu artık e, anlamış olacaksınız. Öncelikli olarak bu Diaz'a bakalım. E, Diaz e, Junior Youth olarak geldi. E, statları da muazzam derecede yüksek. Hem defansif hem ofansif anlamda e, cidden e, çok etkili bir kart olacağı benziyor. Ben e, üstündeki şutun bir rövaşat olduğunu düşünüyordum. Ama bugün gelen haberlere göre e, bu e, blok ordudan kaçacak olan şutumuz e, yerdenmiş.
Yani bu da e, oluyor ki e, Middle School to World Yard metasında üç tane yerden block order'lı şut çeken oyuncu olmuş olacak. Yani bu ciddi anlamda e, metalar arasında e, aşırı bir dengenin kaybolduğunu e, artık tescilliyor. E, bu açıdan bakıldığında e, şöyle şimdi e, statlarına baktığımızda özellikle e, dokuz yüz K neredeyse şut vuruyor. Yani e, Diaz'a baktığımızda tabii ki bu e, maçta bir tane toughness type oyuncu bulundurursanız bir de e, otuzuncu dakikadan sonraki statlarını söylüyorum. E, gerçi üzerindeki ham statlar da e, fena değil. Şut açısından e, bence e, o haliyle bile gol atabileceğini düşünüyorum. E, bunu oyuncunun denendiğine dair videolara henüz daha bak göz atamadım ama e, Toughness Type günü için yine e, yani e, ezeli bir forvet geldi yani. E, bu açıdan bakıldığında e, bu meta şu an e, Middle School to World Yard metası çok çok daha güçlendi. Üzerindeki e, şey Insight Master özelliği zaten yüzde otuz e, Insight Master vermişler. Bir de e, defansif statları da çok yüksek. E, dağılırken özellikle e, blok olarak çok az dağılmış, e, tackle intercept'te ağırlığı vermişler. Görüyorsunuz otuz yedi nokta iki otuz altı nokta dokuz e, puanlık tackle ve intercept var. Yani şu an bu adam defansif oyuncu kadar defans yapabiliyor yani şu e, şey açısından baktığınızda. E, şut olarak da dediğim gibi e, gördüğünüz gibi pas olarak da dribble olarak da oyun kurma açısından güçlü bir kart olacak. E, dribble range enhance, enhance'ı var. Aynı zamanda e, Avert Crisis'i var. E, şöyle baktığınızda e, Avert Crisis olarak A O ile e, e, bu Diaz geldi. E, şey var bu metada. E, şimdi şu ana kadar Izawa, e, Oveiran e, ve Hyuga ikişer, ikişer tane yetenek kitliyorlar. Skill kitliyorlar. E, bak baktığınızda e, şu, oyun içerisinde oyunu kurabilecek ya da gole bile gidebilecek oyuncu sayısı çok fazla e, durumda. Yani bu metadaki takımı kullanan oyuncular özellikle e, kaleye gitmekte çok zorluk yaşayacaklarını düşünmüyorum. Gerçekten e, çok güçlü oyunculara sahip ol- oldular e, şu son zamanda özellikle. E, gördüğünüz gibi şut şeyleri de e, yüksek görünüyor. Defansif olarak da iyi. E, şu, kalecilere karşı performansına bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, Toughness type kalecilere gol atabiliyor. E, Agility type'da biraz renkten dolayı bir kaybı var. E, özellikle Wakabayashi'ye karşı ve e, Wakashimazu'ya karşı bir, bir tık daha zorlanıyor, zorlanacak gibi ama renk olarak üstün olduğu kartlara da kolaylıkla atıyor görünüyor.
E, Rock Frog e, şu anki statlar üzerinden bakıldığında görüyorsunuz. Bakın defansif statlara bakın, doksan altı doksan altı. Yani şu anki e, defansif olarak e, en güçlü defanslar kadar neredeyse şey var, defansif statı var. Şutu da Schneider'a çok yakın. E, Schneider'dan bir tık yine geride ama yani etkili o daha etkili olabileceğini söyleyebilirim. E, üzeri çünkü e, verkaçı da var. Schneider'ın verkaçını bulmak çok zor. E, illa Tiger Brand'lı olanı kullanmanız lazım ya da dörtlü Alman e, şey var. Tekli olan sadece bir kartta var. O da başka bir daha gelmedi hiç. E, Schneider o anlamda saldırı anlamda cidden şey kalıyor. E, ve eşleşmede zaten adam da düşüremiyor Schneider. Ama burada Avet Crisis var. Yani Diaz üçlü eşleşmeye bile girse bir kişiyle eşleşecek. Matchup'ı bildiği anda zaten direkt gol tehlikesi oluşturabilecek. Bu açıdan bakıldığında oyuncunun hiddenleri de çok kullanışlı, statları da çok iyi. Ee, yani dört dörtlük bir kart olmuş, öyle söyleyebilirim bu e, Diaz için. Misaki'nin e, şeyler ise e, Diaz'a nispeten bir tık daha alt geldi. E, ama tabii e, üzerinde bulunan iki e, skill kitleme özelliği sayesinde belki statlarının bir tık düşük olması e, hoş görülebilir. Bir de dediğim gibi Middle School to World ya da aynı zamanda stats e, up özelliği var. Yani oyun içi buff veriyor dört, dört olarak da ayrıca. Yani bu e, şey Misaki bu açıdan değerli. Oyun içi buff, buff elemanı olarak kullanılabiliyor. Hem Inspire var hem Hotline'ı var. Yani bu da bakıldığında yani e, Over'ın da aynı şekilde, e, Izawa da aynı şekilde. Yani herkes birbirini neredeyse e, Inspire'la Hotline'la e, destekleyecek. Yani e, takımın kendisi bu Inspire ve şeylerden dolayı cidden e, belki en güçsüz oyuncu bile belli bir şeye seviyeye gelecek bu şeyden dolayı. E, bir auto intercept e, özelliği var. Bu da ilk defa geldi. E, şöyle bir şey var. Sadece kendisine değil, e, Pierre ve Napolyon'a da yüzde yetmiş oranında intercept e, yeteneği kazandırıyor. E, bu da şu an baktığınızda Pierre ve Napolyon'da e, metada, yani şöyle diyeyim, Middle School to World Yard metasına göre statları biraz düşük kalıyor. Yani bu Misaki'yi şut ve verkaç anlamında çok etkili kullanamayabilirsiniz ama diğer e, özellikleri, özellikle pasör olarak ya da işte oyun içi kanatlardan e, oyun kurma anlamında e, etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü e, şu an Napolyon ve e, Pierre'in e, oyun içi buff verme şeyi yok. E, bu şekilde bu oyuncuların sayısı ne kadar artarsa bu sefer buff eksiği olacak takımın. Onun için genelde oyuncular e, şey takımlarını almıyorlar Pierre ve Napoleon'u. İzlediğim maçlarda hiç görmediğimi söyleyebilirim yani. E, Pierre ve Napoleon'u da. E, bu açıdan bakıldığında üzerindeki verkaç ve şut açıkçası çok şey yapmayacak gibi ama Tsubasa ile olan verkaçını kullanarak, yani koyarak onu da bu şekilde kullanabilirsiniz. E, defansif olarak da fena görünmüyor. Diaz kadar iyi olmasa da e, bir tık altında kaldığını söyleyebilirim. Bu da e, Misaki'nin e, kalecilere karşı performansına baktığımızda Wakashimazu'ya karşı etkili görünüyor. Hernandez atamıyor görünüyor. E, bunun dışında renk olarak üstün e, agility type zayıf olduğu, yani e, kişilere karşı gol atmakta zorlanıyor. Ama renk olarak üstün olduğu kaleciler atabiliyor. Biraz Salinas'a zorlanacak gibi görünüyor. Yani bu oyuncu daha çok oyun kurma amaçlı gelmiş gibi. E, şut anlamında da e, şuttan pek gol atabilecek gibi görünmüyor yani öyle söyleyeyim. E, buna da beş yıldız vermiş. Yani ben hani Diaz'a altı yıldız verip buna beş yıldız vermeyi daha uygun gördüm. Çünkü Rockfrock şey yani doksan doksan altı doksan altı olan defansif statlar nerede? Burada şeye bakın. Her yönden Diaz'dan çok düşük durumda. E, yani bu bence Diaz da aynı değeri hak etmiyor yani puan olarak öyle söyleyeyim. Diaz daha iyi. Ee, yakında bu Mini Dream Collection e, Pickup transferi gelecekmiş. Bu Brolin e, rework al- aldı. E, Brolin'in rework almış haline göre baktığımızda çok vasat görünüyor. Yani e, açıkçası e, bu bu haliyle metada yer alabileceğini zannetmiyorum. E, aynı zamanda ikinci dün bahsetmiş olduğum Brian, Brian transferinde aynı zamanda Leon Dick de geldi ikisi. E, statlar açısından baktığımızda penaltı area şutu yüzde yetmiş. E, penaltı vital area master'ı var. E, S-type oyunculara karşı yüzde on daha güçlü. Verkaç'ta yüzde yirmi daha ileri gidiyor. Middle School to World iki veriyormuş. Aynı zamanda Middle School to World oyunculara yüzde beş Inside Master yeteneği kazandırıyor. Bu, bu pasifik etkili olmuş. Bu da Tachibana kardeşlerden birinde de vardı bu şey olarak. Yani bu kaleci daha çok şey bu oyuncu daha çok e, metada ziyade S gününde e, yani S gününde oynandığı zaman belki etkili olabilir bu kart. E, çünkü statlar çok aşırı yüksek gelmemiş durumda. Ama e, S gününde gol atabilir e, bu kişi. E, Kaleci, çünkü S günün favori kalecisi e, şey Morizaki ya da e, Wakabayashi. Yani ikisine de gol atabileceğini düşünüyorum bu, bu haliyle. Çünkü skill type'lara karşı yüzde on aynı zamanda daha da yüksek statları var. Bu açıdan bakıldığında e, şey olur, e, kullanılabilir o günde sadece ama metada oynayabileceğini düşünmüyorum. E, bakın burada da performansını görüyorsunuz. Toughness o kalecilere atamıyor görünüyor. Morizaki'de bile bakın Morizaki'de oran bir nokta altı, yani e, çok yüksek değil. Morizaki'ye bile atmakta zorlanacak gibi ama e, Wakashima, şey, Wakabayashi'ye atıyor görünüyor. Agility type oyunculara karşı da e, e, Agility kalecilere karşı da çok etkili görünmüyor. Dediğim gibi bu sadece S gün için e, kullanılabilecek bir e, oyuncu. O, o kadar yani. E, Rockfrog üç vermiş, üç yıldız vermiş. Aşağı yukarı evet, ben de aynı düşüncedeyim bu konuda. E, Leon Dick e, geldi transferde. Leon Dick'e baktığımızda bakın defansif statlar açısından Diaz'dan geride görünüyor. Yani bunu buradan şey yapabilirsiniz. Burada pasif olarak en dikkat çekeni e, forvet ve orta sahaya karşı yüzde otuz güçlü olması var. E, bir de sekiz düşürücü iki kalkanla gelmiş olması var bir şey olarak. Bu şekilde genelde e, düşürücü kalkan ikisi bir arada olan çok fazla oyuncu yok. Bir de pas e, yeteneğinin force'u yüzde yirmi daha yüksek olacakmış momentumu. Yani bu oyuncu ne kadar pas yapabilir? Şöyle statlara baktığımızda çok şey görünmüyor. Bu oyuncudan metada kullanılabileceğini düşünmüyorum bu oyuncunun da. E, bu kişiye de dört yıldız vermiş. Defansif özellikleri bir tık iş yapabilir. Onun için e, şey yapmış. Bana göre üç yıldız alır ancak. Öyle söyleyeyim. Evet, e, bugün başka bir Dream Collection transferi daha duyuruldu. E, sanırsam bunlar ilk defa geliyor. Dream Collection, Dream Festival olarak yoktu bu oyuncular. E, ilk defa geliyorlar. E, World Youth oyuncusu, oyuncuları olarak geliyorlar. Şöyle baktığımızda e, Federix'e e, Insight özelliği var. Insight'ı wide paslarda da geçerli. Yani intercept'e takılmıyor e, paslar. yüzde seksen oranda tabii ki. İki tane Avrupalı oyuncu olursa yüzde statları yüzde on artış yolu. E, hattı Federic'ten pas alan e, oyuncular yüzde beş daha fazla stat artıyormuş. Inspire özelliği bakın burada da var. Forvet ve A M oyuncuları matchup'ı kazanırsa yine e, stat artışı yaşayacaklar. E, burada görüyorsunuz iki intercept kapatıyor. Yani bu da e, dediğim gibi pasör olarak, oyun kurucu olarak kullanılabilir. E, etkili. Ve görüyorsunuz bakın son pasifi dedim, bu metayı daha ne kadar güçlendirebilirler bilmiyorum. E, bütün e, yani Middle School to World Youth forvetlerine tenacity veriyor. Yani böyle baktığınızda zaten bu metada e, Hyuga vardı tenacity'si olan forvette. Şu an forvete konulan oyun, diğer oyuncular da tenacity özelliğine sahip olacaklar yani bu şekilde bakıldığında. Şöyle e, statlarına baktığımızda özellikle ofansif statları daha iyi görünüyor defansif şeylerine göre. Yani bu oyuncu e, kırk iki, kırk iki nokta kırk tam okuyamıyorum ama kırk iki nokta, evet kırk iki nokta beş gibi gö-, okuyorum. E, bu haliyle e, gol de atabilir bu oyuncu. Tabii, e, çünkü şey olarak yüksek görünüyor. E, Diaz'dan çok şey olarak da e, force olarak da şut, şut gücü olarak da biraz sekiz yüz doksan dokuz Diaz, bu sekiz yüz yetmiş ikide kalmış. Yakın ama yani renk olarak özellikle renk olarak üstün olduğu kalecilere e, gol, gol atabilir. Dribble pası da çok iyi. E, iki türlü de e, hem pas atabilir hem dribblingde içeri girebilir. Defansif statları da ortalama, yani şu anki şeye göre gene iyi durumda ama bu önümüzdeki stat şeylerini düşünerek düşünüyor, şey yaptığında ortalama görünüyor. Ee, bu da dediğim gibi kaleciler performanslarına şöyle baktığımızda bakın toughness kalecilere gol atabiliyor. Hatta agility sadece şeye atamıyor görünüyor şu an. Salinas atamıyor görünüyor. Hepsine düşük yüzdelerle dahi olsa atabiliyor görünüyor yani. Bu şekilde baktığımızda e, Federix de etkili bir kart olmuş. E, Rock Frog beş yıldız vermiş e, baktığınızda. Ben Diaz'a altı verirdim. Gene bu beş yıldızı hak ederdi yani. Misaki ayarında. E, biraz da öyle söyleyeyim. E, Larsson'a bakıyoruz. Larsson'da da e, dribble e, impact özelliği var. E, e, dribble'la kişiyi e, şey yaptığında ayılma süresini yüzde seksen daha çok arttırıyormuş. İşte bayılma süresini. E, bu defans e, D M defans ve kalecilere karşı yüzde on daha güçlüymüş. E, aynı zamanda e, yani opposition support, yani baktığınızda yani e, şu e, bu pasif şöyle diyeyim, yani birbirlerini desteğe çağıran defanslara karşı statları daha da artacak. Yani bu şeyin. Ben bu pasifi daha önce görmemiştim. İlk defa sanırsam bu pasif geliyor. Örnek veriyorum işte e, Ishizaki Misugi'yi çağırıyor otomatik olarak. Böyle ya da işte Urabe Ishizaki'yi çağırıyor. Böyle eşleşmelere denk geldiğinde bu oyuncunun statı daha çok artacak. Yani bu şey olarak baktığınızda. E, Range Enhance Dribble'da beş kat ileri gidiyor. Bu oyuncu da iki tackle kilitliyor. Diğeri iki intercept kilitliyordu. Bu da iki tackle kilitliyor. Yani bunlar dediğim gibi kanatlara koyduğunuzda iki türlü de oyun yapabilecek oyuncular. Bakın e, şeyde baktığınızda e, <laughs> Bu da bu pasifi de ilk defa görüyorum. E, şey karşı oyuncuların e, staminasını yüzde on daha fazla tüketiyor. Bu şekilde bir destek oluyor takıma. Takıma buff vermiyor ama karşı takım gücünün e, eşleşmelerde daha hızlı bitmesini sağlıyor. Yani böyle söyleyeyim. Şöyle baktığınızda statlarına da yani defansif olarak da iyi görünüyor. E, ofansif olarak da çok iyi görünüyor. Şut olarak buradaki şeyini kırmızı olan puan görünmemiş ama şöyle baktığımda dokuz yüz kırk yedi görünüyor. Diaz'dan daha iyi vuruyor gibi. Yani bak şey olarak baktığımızda e, sadece momentum olarak beş yüz elli momentum var, e, şutunun. Bundan dolayı bir tık geride kalıyor. Çünkü Diaz'ın şutu beş yüz elli altı momentumda. Yani sanki böyle, e, bir tık geride kalabilir ama Diaz'a çok yakın. Yani bu oyuncu da güzel gelmiş, öyle söyleyeyim şey olarak. E, etkili olur. Forvet olarak da oynayabiliyor. Yani bu açıdan baktığınızda forvet hattına da kullanabilirsiniz bu oyuncuyu. Direkt Hyuga'da iki takıl kitlediği gibi bu da iki takıl kitleyebilir. E, yani şu an baktığımızda takıma buff vermese bile bu oyuncularla güzel oyun kurulabilir, öyle söyleyeyim. Kalecilere karşı performansına bakıyorsunuz. Bakın e, o da aynı şey gibi, e, Fredericks gibi, e, kaleciler neredeyse hepsini atıyor Salinas hariç. Bir tek e, Morizaki'de biraz oran düşük görünüyor ama onun dışındaki şeyler e, atıyor görünüyor şu haliyle. E, bu oyuncunun da şöyle defansif ofansif şeylerine bakarak konuşuyorum. Bu da aynı beş yıldızı hak eder. Yani Di-, e, Diaz ol-, şut olarak da Diaz'a yakın ama tabii Diaz'ı geçecek pozisyonda değil. Diaz şu an şey ayarında olmuş. E, Hyuga, e, Schneider ve Tsubasa ayarında olmuş. Yani öyle, e, etkili olduğunu söyleyebilirim. Yani broken bir kart olmuş. Oyuna güncelleme gelmiş, geldi bugün. Zaten oynayabilmek için güncelleme yapmanız gerekiyor. Muhtemelen oyuna girdiyseniz güncelleme gelmiştir karşınıza. Bugün e, maintenance çok uzadı, e, bakım süresi. E, bundan dolayı Dream Ball dağıttılar. dokuz tane Dream Ball'du yanlış hatırlamıyorsam. E, öğleden sonra falan geldi diye hatırlıyorum. E, tam net saatini hat-, e, bilmiyorum. E, burada Nankatsu'nun formasında görünüşünde biraz daha netleştirme yapılmış logosunda ve e, formanın şeyinde şöyle uzaktan bakıldığında biraz böyle alelade görünüyordu. Biraz daha can alıcı, e, ve gerçeğe yakın hale getirmişler. Bunun konusunda bir duyuru yaptılar. E, Update'te de güncellemede gelen yeni bir şey yok. Sadece küçük hatalar halledilmiş. E, aynı zamanda bu ligdeki manuel o, o, manuel oynayamama sorununu da çözmüşler. E, onun da çözüldüğü bildirildi. Birkaç da oyuncularla alakalı e, sorun olmuş. Onları düzeltmişler. E, onun dışında çok fazla bir şey yok, yenilik. Bazı special skill'lere e, bir yeni bir rework geldi. E, Three Color Combination dediğimiz Verkaç beş yüz kırk beş momentuma çıktı. E, One Turn Overhead Kick, bu Brian'ın şey rovaşata şutu beş yüz elli momentuma çıktı. E, Volesi beş yüz elli momentum yine Brian'ın. E, Brian'la e, kardeş Stige'nin yapmış olduğu Verkaç da beş yüz kırk beş momentum. Brian'ın kendi başına yapmış olduğu moment, şey Verkaç beş yüz kırk momentum. Sonic Pass, e, yani kardeşlerin kullandığı pas beş yüz kırk momentuma çıkmış. E, aynı zamanda e, da, tackle, Dynamic Sliding Tackle beş yüz kırk momentum, Super Reactive Intercept beş yüz kırk momentuma çıkmış. E, Leon Dick'in e, bloğu beş yüz elli momentum, e, Larsson'un çalımı beş yüz kırk momentum, e, Fredericks'in çalımı beş yüz kırk momentum ve Intercept'i de beş yüz kırk momentuma çıkmış ve oyuna yeni bir e, şut da, daha dahil oldu blok order'dan kurtulan. O da Brian'ın e, rövaşata şutu, One Turn Overhead Kick. Bu rövaşata şu an sadece bir e, oyuncusunda var. O da e, kulüp e, kulüp oyuncusunda, e, Arsenal oyuncusu olarak gelen Brian'da var. Eğer oyuncuya sahipseniz o oyuncuda bu rövaşata var. E, ama tabii dediğim gibi e, şu anki Brian'lar içerisinde e, Hernandez'e gol atabilecek bir Brian yok. Sorun burada. E, bu da tabii şey de olabilir. Bu otobloğun bu şekilde gelmesi belki Brian'ın e, ya Stige'nin belki şey süperstar olarak gelme ihtimalini de e, beraberinde getiriyor. E, yorumlarda okuyorum genelde. Şu an özellikle bu anniversary öncesinde genelde club'ın şöyle bir taktiği oluyor. E, başlangıç aşamasında e, böyle Tsubasa gibi çok popüler oyun, bazı oyuncuların e, bir şey versiyonunu çıkarıyor. Onları bir süre kullanımını sağlıyor. Ama anniversary'nin ortasında ya da sonuna doğru aynı oyuncunun e, Dream Festival ya da Dream Collection halini getiriyor. Daha güçlü halini. E, şu an şey konuşuluyor. E, bu Discord'daki yorumlara bakıyorum. Aynı zamanda e, Telegram'daki e, Kaptan Tsubasa Breaking News kanalındaki yorumları da e, inceledim biraz. E, herkesin şey beklentisi var. E, Avrupa'da Napolyon'a gelin, yani bir rework gelme, yani şey süperstar olarak gelme ihtimali üzerinde konuşuluyor.
E, işte bu Brian ve Steven kardeşler üzerinde konuşuluyor. E, Rafael ya da e, Rafael ve e, Michael üzerinde olabileceği Avrupa şeyinde. Kaleci olarak Müller'den bahsediliyor. Yani çok şey var, olasılık. Latin olarak ise ama iki kişi net konuşuluyor. Yani bunlar e, benim ben de sanki öyle e, gelecekmiş gibi düşünüyorum. E, Diaz'la e, Santana'nın gelmesi bekleniyor. Ağırlık yorumlara bakıyorum. Herkeste o beklenti var. Hani bir ihtimal bir de Hino var. Hani şey yapabilecek. Ee, çünkü blok order'lı olan oyuncuların şey gelme ihtimali yüksek olabilir. Açıkçası e, öyle bir benim şeyim var, öngörüm ama ne kadar doğru bilemeyeceğim. Ee, kulüp olarak ise daha net bir şey yok. Hani kimin geleceği noktasında e, bir, bir e, belirti yok. Ben sadece şey düşünüyorum. Yakınlarda, yani özellikle bu anniversary ortaları ya da sonrasına doğru e, Hernandez'e yeniden bir rework gelebilir. Çünkü diğer bütün süperstarlar rework geldi halde Hernandez'e gelmedi. Şu an kaleci olarak metanın gerisinde kaldı bir tık. E, özellikle bir de School to World ya oyuncuları şu an rahatlıkla gol atabiliyorlar yani. Ben e, dün oynamış olduğum yedi online maçın üçünü kaybettim. üçünü kazandım, bir tanesinde berabere kaldım. Kazandım üç maç kulüp metasında oynayan takımlara karşı kazanabildim. E, Hernandez yani e, artık şeye Hernandez daha kolay gol yiyor gibi geldi bana. Isaki daha az giriyor sanki araya. Bunun oranını düşürmüşler gibi. Yani her ne kadar yüzde seksen deseler de ben açıkçası bu oranın yüzde seksen olduğunu düşünmüyorum. Ee, aynı zamanda özellikle Tsubasa ve Hyuga çok bufflandığı zaman yani otuzuncu dakikadan önce bile gol atabiliyorlar Hernandez'e. Ee, onlar her geldiğinde ner- yani yüzde doksan ihtimalle golü yiyorum yani öyle söyleyeyim. Ee, bu açıdan e, Hernandez'e yakında bir rework gelebilir diye düşünüyorum kulüp metası için. Yani kulüp noktasında eğer takımını kulüp kurup da böyle e, acaba kulüp gelir mi diye düşünenler varsa benim düşüncem, e, tabii ki emin değilim. E, Bu noktada sorumluluk kabul edemem. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemem ama e, kulüp metası sanki e, yani anniversary'den sonra gelecekmiş gibi e, düşünüyorum. Ya da son süperstarlar olarak yine gelebilir. Eğer süperstar böyle gelmeye devam ederse. E, eğer Dream Ball biriktirmek istiyorsanız e, o şey kadar be- beklemenizde fayda var. E, tercih size kalmış ama şu an dediğim gibi metanın en baskın e, takımla, takımı Middle School to World ya her yönüyle tam, yani ben son zamanlarda gördüğüm en dört dörtlük takım şeyi diyebilirim, yani meta takımı diyebilirim. E, zayıf alanlarını kapatabilecek o kadar çok yardımcı eleman geldi ki e, cidden şu an e, çok etkili bir bu takım durumunda. Ya Toughness gününde bile agility kaleciye gol atamıyorum yani. yüzde otuz daha fazla güçlü olmasına rağmen oyuncum yani e, Wakashimazu gol yemiyor. Yani o kadar takım içi destek o kadar fazla ki şeyi Schneider ancak son dakikada vurunca gol atabiliyor. Başka türlü golü yemiyor yani. Öyle söyleyeyim. E, bu açıdan şey olabilir. E, e, eğer ki elinde D B'niz çoksa e, Anniversary'de rahat rahat çıkartırım diyorsanız bu, bu metanın oyuncularının edinip bir takım kurabilirsiniz. Anniversary dönemi boyunca bu oyuncular iş yapar. Ama Anniversary'deki gelen oyuncularla metadan te- tekrar düşerler mi bilmiyorum açıkçası. E, Challenge Road'a beş tane bölüm eklendi. E, her birinde birer Dream Ball, işte Black Ball, en sonunda da bir S S R Ticket ve bir yüz yirminci level bitirdiğinize dair bir rozet veriyor. E, bu o, e, şu beş oyunun özellikle oynamadan önce e, takımların içini açıp e, karşı rakibi e, görüntüleyip onların hiddenlerine bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, özellikle e, ilk, ilk yüz on altıncı karşılaşmada e, Avrupalı, Japon oyuncuları koyduğunuz zaman e, oyuncular onlara karşı korumalı o-, olduğundan dolayı e, matchup'ları bilemeye, yani matchup'ları bilseniz bile topu geçiremeyebiliyorsunuz, e, şey olarak. Bir de e, özellikle bondlar açısından da baktığınızda e, club takımları biraz düşürücü koymuş. Eğer kalkan koyup yüksek bond yapabilirseniz o da ayrıca bir, e, bu bölümleri rahat geçmenizi sağlar, sağlar. Elinizdeki kartların şeyine göre e, tabii ki kolay geçip geçmeyeceğiniz de bir şey olur. Şu an Middle School to World Youth metasındaki oyuncularınız varsa bunu oyuncular, oyunları rahatlıkla geçebilirsiniz. Yani ben eski oyuncular var elimde, onlarla geçmeye çalıştım. Geçtim hani şey olarak ama özellikle oyunu size tavsiye etmiş olduğu, e, takım oyuncular içerisinden tercih etmeye çalışın. Mesela diyor ki işte, e, Junior Youth oyuncuları daha güçlü diyor. Siz elinizdeki en güçlü Junior Youth oyuncuları kullanarak o şekilde atak yapmayı deneyin. Onlar biraz daha şey oluyor. Tabii ki oyuncu çok güçsüz olmasın. Elinizdeki en güçlü o takımın oyuncularını seçmeye dikkat edin. Yani, e, bu şekilde, e, söyleyebilirim. E, şu an e, oyunla alakalı haberler bundan ibaret. E, yeni detay geldikçe, e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.